Başladık. Evet şimdi kendi değerlerimizi girerek yapalım.
İlk başta temizliyoruz. Mod 3 hayır temiz.
Heyecanlı mı Tuba?
Güzel.
Tamam ben oraları keserim.
Hayır hayır söylüyorum bak. Shift mod 3 eşittir.
Bunu niye resetliyoruz ya?
Reset dedik ilk başta. Evet hafızasından dolayı.
Hafızasını silmek için mi?
Şimdi mod regresyon 3 1.
Bu deney senin çektirdiğin fotokopide var mı? Reglin.
Evet.
Şimdi istediğimiz x, y değerlerini gireceğiz. X sıcaklık, Y ln C.
Evet.
Tamam mı?
Oradan 3 tane söyle mesela.
0 santigrat derece virgül 4.6 4.6 M artı 30 derecedekini yazacağız.
Tamam. 4.6 virgül dedi. M artı 30 virgül.
30 virgül 4.219 4.219 M artı 60 virgül 4.47 M artı 90 virgül 4.47
Hı hı. Yeter ya.
En son M artıya basıp Shift 2 deyip Replay'den sağ tuşla ilerliyoruz.
Hı hı.
A <laughs> 1 eşittir bu.
Eşittir. Evet. Sonra shift 2 deyip geri dönüyoruz.
A değeri N değeri. Shift 2 deyip diğer değerlere bakacağız. B
B değeri M değeri.
2 eşittir diyeceğiz.
Buldum.
Buldun mu oradakini?
O niye öyle?
Niye?